Dubai'in eteklerindeki Al Marmoom Çöl Koruma Rezervi'nin yanında yer alan güzel El Kudra gölleri yapay bir vaha. Bu bölgede yuvarlanan kum tepelerinde ilerleyin ve çok sayıda yapay göle rastlarken inanılmaz görsel bir manzarayla buluşacaksınız. En ünlüsü de Aşk Gölleri.
The two lakes cover an area of five hundred fifty thousand square meters, so it's perhaps no surprise they're only visible in their entirety from the sky.
İki göl beş yüz elli bin metrekarelik bir alanı kaplıyor. Bu nedenle yalnızca gökyüzünden bütünüyle görülebilir. Adeta bir kartpostal manzarasına sahip olan bu mekan Dubai'nin ekoturizmine de destekliyor. Birçok hayvana, balığa ve yüz yetmiş beşten fazla kuş türüne ev sahipliği yapıyor.
The importance of uh, protecting the uh, endangered species is widely uh, spread all around the world.
Nesli tükenmekte olan türlerin korunması tüm dünyayı ilgilendiren bir sorun.
So here in Dubai, especially uh, in uh, Marmoom area, there are uh, more than nineteen species endangered.
Dubai'de özellikle Marmum bölgesinde nesli tükenmekte olan on dokuzdan fazla tür var.
Dubai'de insan yapımı bir başka harika ise Expo iki bin yirmi Gölü. Orta Doğu, Afrika ve Güney Asya bölgesinde ilk dünya fuarına ev sahipliği yapan Dubai'yi kutlayan bir yer. Mükemmel bir piknik alanı ve aynı zamanda Instagram fotoğrafları için muhteşem bir yer. Ve üç gölün en küçüğü olan Ay Gölü, hilal şeklindeki bu göl yerli Arap Oryx'in yanında yerleşip gün batımını izlemek isteyenler için inanılmaz bir manzara.